Merhaba sevgili oğlaklar. Evet, sizi güzel bir Temmuz ayı bekliyor. Şöyle ilk etapta bakınca biliyorsunuz Dolunay sizin ayın ikisinde sizin burcunuzda gerçekleşmişti. Enerjiniz oldukça yüksekti. Temmuz ayına çok enerjik bir vaziyette girdiniz. Evet, Plüton'dan biraz etki alıyorsunuz tabii ki. Plüton sizi zorluyor, retrosuyla zorluyor. Geçmişle gelecek arasındaki sorunları şöyle bir harmanlıyorsunuz. Daha çok çaba sarf ediyorsunuz ve zaman zaman nefesinizin tıkandığını hissediyorsunuz. Evet, çok güzel yol alıyorsunuz ama çevrenizdeki o olumsuz olaylardan da etkilenmemeniz mümkün değil. Çünkü sevgili oğlakların disiplinli bir çalışma hayatları vardır. Her şeyi olumlu gitsin isterler ama en çok da onlar olumsuzluğu çekerler. Çünkü mükemmel olmak bazen onları zorlar. Evet, 8 Temmuz'a kadar İkizler Burcu'nda ilerleyen Merkür çalışma hayatınızı hızlı bir şekilde götürüyor. 8'inden sonra daha da enerjiniz yükselecek. Çünkü tam zıt burcunuza geçecek olan Merkür büyük bir hareketlenme, büyük bir oluşumun içinde olacaksınız. Hani ne der, ilişkiden ilişkiye koşuyorsunuz, imzalar, koşturmalar, randevular, her yere siz koşmak zorunda kalacaksınız ama bunu da başarılı bir şekilde yapıyorsunuz ki sorumluluk almaya hazırlanın bakalım. 22 Temmuz'dan sonra parasal konular gündeme gelecek. Evet, aldı, verdi, faturalar, güzel de paralar kazanacaksınız. Yatırımla ilgili planlarınız varsa biraz bekleyeceksiniz. Çünkü 25'inden sonra Venüs retro yaptığı için biraz tatile de çıkmayın. Hatta 25'inden sonra bir takım, eğer kalbiniz boşsa tatilde eski aşkınıza da görebilirsiniz ya da rastlayabilirsiniz. Bu sizin için biraz olumsuz da olabilir. Çünkü siz çok eskilere takılmak istemiyorsunuz artık. Ama ne olursa olsun yine de dikkatli olun. Bazılarınız da eski olayları unutup eskimiş olayları sünger çekip hayatlarına devam edecekler. Yani Satürn retrosu, Venüs retrosu eski anılar, unutulmuş anılar, eski olaylar, eski sevgilileri bir anda hortlatabilir. Ama siz bunlardan etkilenmeyecek kadar güçlü bir karakteriniz var. Ama onların sizi yoklamalarına karşı da birazcık böyle içinizden olumlu da düşünebilirsiniz. Hani gururunuz da okşanabilir. Ama eskimiş ilişkileri affedin ve unutun diyoruz sevgili oğlaklara. Evet, 25'inden sonra olaylar çok dikkatli bir şekilde hayatınıza takip edin. Ağustos ayına muhteşem bir şekilde gireceksiniz ama bu retrodan Venüs retrosuna çok dikkat edin diyoruz ve sevgili oğlaklarımıza da güzel bir Temmuz ayı diliyoruz.